Merhaba arkadaşlar. Bugün Muki ile Buki Masal serisinin Bulut Kuş adlı masalını okuyacağız. Haydi gelin beraber okuyalım. Bulut Kuş. Bir varmış bir yokmuş. Mukilerin yaşadığı yerde orman çokmuş. Ormanların ortasında dereler akıp denizlere gidiyormuş. Kim yaptı, kim kesti bilinmez. Ağaçlar kesilmiş, orman küçülmüş, dere bazen coşuyormuş. Önüne ne gelirse silip süpürüyormuş. Şehrin yakınında ağaç kalmayınca Muki ile Buki biraz uzaktaki ormana gitmişler. Ağaçtan ağaca atlayıp yakalamaca oynamışlar. Bir süre sonra hava kararmış. Bulutlar oradan oraya koşuşturmaya başlamış. Şimşek çakmış, gök gürlemiş, fırtına kopmuş. Yağmur bardaktan boşanır gibi yağmaya başlamış. Muki ile Buki oyunu bırakıp eve nasıl döneceklerini düşünmeye başlamışlar. Korkudan kalpleri hızlı hızlı atıyormuş. Çaresizlik içinde bir ağacın kovuğunda beklemeye başlamışlar. Yağ yağ göl olmuş, dere taşmış, sel olmuş. Sel suları homurdanmaya başlamış. İki arkadaşın kurtuluş ümitleri iyice azalmış. Anneciğim, babacığım bizi kurtarın diye ağlıyorlarmış. Bu sırada bir bulut kümesi gelmiş. İki arkadaşın etrafını sarmış. Bulutların biri kuş, diğeri dev gibiymiş. Dev gibi olan bulut iki arkadaşa şarkı söylemiş. Bulut kuş Muki ile Buki'yi kanatlarına almış. Birlikte dağları ovaları aşmışlar. Gölleri, denizleri geçmişler. Sonunda Kaf Dağı'na gelmişler. Onları Keloğlan ile Zümrüdü Anka kuşu karşılamış. İki yavruya masalların en güzelini anlatmışlar. Masal meyvelerinden yedirmişler. Ne masallar ne de masal meyveleri yavruları mutlu etmiş. Onlar sıcacık yuvalarını istiyorlarmış. Anne ve babalarını özlemişler. Güneş çıkmış, bulut kuş buhar olup yükseklere uçmuş. Zümrüdü Anka iki arkadaşı kanatlarının üstüne almış. Birlikte yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Zümrüdü Anka gak demiş, su vermişler. Guk demiş, yem vermişler. Sonunda kendi ormanlarına gelmişler. İki arkadaş bir de ne görsünler. Herkes elinde bir çapa derenin kenarına fidan dikiyormuş. Ağaçsız boş bir alan bile bırakmamışlar. Zümrüdü Anka masalına bizim afacanlar da evlerine dönmüşler. İyiliksever kuşa da çok teşekkür etmişler. Evet arkadaşlar, masalımız burada son buluyor.